Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalından yepyeni videomuzdan herkesi selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yeniden Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in paylaşılan en yeni fotoğraflarını sunmaya devam ediyoruz. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarda da fikirlerinizi bildirmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim fotoğraflara. Onu da bildirelim ki fotoğraflarımızın bazıları Photoshop'la yapılmıştır. Bildiğimiz gibi oyuncularımız Erkenci Kuş dizisinden sonra yolları ayrıldı. Ama hala sevenleri onları bir çift gibi çok seviyor ve beğeniyor. Bildiğimiz gibi Can Yaman da İtalya'ya yollandı ve İtalya'da yeni film çekimlerinde oluyor arkadaşlar. Sık sık izleyenleri için kamera arkası görüntüleri ve fotoğrafları paylaşan oyuncumuzun yepyeni paylaşımlarını görmek için kanalımızı takipte kalın. Şimdi buyurun gelen fotoğrafları, paylaşımları sizler de izleyin. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.